Türkiye yargı dağıtıyor. Yüzmenistan toprak ver.
Hair ha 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 ha.
Alacağım ki zatmal. Al.
Barak.
Alırım seni yavaş yavaş.
Bulgaristan yardım.
Onu da alırım sus. Aldım zat seni yardım isteme. Kozanı lan. Kozanı lan. Aldım seni.
Ataque alcam.
Nabuyon lan. Hatay'ı ver.
Dokunma.
Tamam. Irak.
Lan.
Seni de aldım. Yanlışlıkla Kuveyt'i aldım. Parti iki.